Oyun Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. Yanımda kuzenim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, biz ev yarışması yapıyoruz. Ee, daha doğrusu yaptık. Videomuzu çektik ama bir aksaklık oldu. Onun için videoyu yükleyemedik. Ee, biz şimdi size evlerimizi gezdireceğiz. Sonra kreatif modda hızlı bir yapılışını da göstereceğiz.
Bir dakika, önce benim evimi gezdiriyorum ben. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ev. Şurada gördüğünüz gibi camlar falan filan işte, işte her neyse. Şuraya güzel bir şey yaptım. Saksı gibi bir şey. Burada tarla var. Şurada bir tane çalışma masası. Şurada da küçük bir bahçe var.
Hadi benim evime gidelim.
Hemen gidelim arkadaşlar.
Yan taraftan gel.
Hop.
Gördüğünüz gibi burada kendim kurduğum bir ağaç. E, makasla yaprak topladım. Kütük topladım. Kendime ağaç oluşturdum. Burada sarmaşık topladım, uzamışlar. Gülüm var bir tane. Mecburen bir sarmaşık kırmak zorundayız. Ulan kapı gitti.
<laughs> Ben kırdım sanırım. Ben de sarmaşık kıracaktım.
Ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu da benim evim.
Burada bir tane boşluk var. Kapatayım mı?
Tamam.
Burası boşluk.
Evet. Evet.
Bura bak.
E yap o zaman.
Yaptım.
Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi burada güzel bir ev.
Böyle
Hemen şimdi ben flat oluşturayım mı? Boşluk alan.
oluştur.
Flat oluşturayım arkadaşlar. Hemen önce ben kendi evimin yapımına geçeceğim. Ondan sonra senin evini izlettireceğim arkadaşlara, tamam.
Ben başlıyorum.
Hayır, daha başlama. Yapımını izlettirmem gerek.
Boş ver, video, diğer videoda da izletmemiştik.
E, tamam öyle diyorsan.
Ara sıra bakarsın sen yine de belki.
Ee, arkadaşlar malzemelerimiz şunlar. Şuradan hemen bir tane ağaç alalım. Ee, şuradan gelelim. Şuradan şöyle yapalım. Şunu aldık. Tamam. Tamam. Çitimizi alalım.
Na na na.
Arkadaşlar ben burada bahçe yapmayacağım. Yani pek gerekli değil. Bahçeyi siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz zaten. Değil mi?
Evet. Biz amacımız sadece bir taslağını, tasarımını göstermek.
Ee, arkadaşlar dokuza dokuz yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yapıyoruz.
E benimki kaça kaç?
Ondan sonra e, burada bir tane boşluk bırakıp ona boşluk bırakıp buradan başlıyoruz.
Beşe beş mi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş. Benimki de böyle.
Böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Ama benimki huş ağacından yapılmıştı. Hangi tahtadan yaptığına da dikkat edin.
Ben hangisini yapayım sen merak etme. Arkadaşlar ondan sonra içeriden tamamen değil de sadece bu bölgeye kenarlarına meşe tahtası. Bu arada diğer kullandığımız malzeme de yarım meşe bloğu. Yani yarım blok.
Ama sadece kenarlara arkadaşlar yapıyoruz bunu. E, çömdük. Kalkalım. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle yaptıktan sonra koyu meşe tahtasıyla da ortasını dolduracağız bunu. Arkadaşlar şimdi ben burada camı kendi planladığım gibi yapacağım için e, yüksekliğini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz demeyeceğim. Çünkü kötü durabilir camları da eğer benim gibi yaparsanız. Şuradan e, böyle kare oluşturduk gördüğünüz gibi koyu meşe ağaçlarından. Koyu meşe ağaçlarından oluşturduğumuz karenin e, dört köşesine üç kat çıkıyoruz. iki oldu, üç. Hepsine böyle yapacağız. Ama sadece koyu meşelerin köşesine. bir, iki ve üç. Sadece köşeler arkadaşlar. Ondan sonra bu köşelere kattığımız e, tahtaları birleştiriyoruz.
Ben çatıya geçeceğim.
Ben daha anlattığım için de olması gerek. Daha ben daha yeni taslakları çıkartıyorum. Arkadaşlar böyle yaptık. Gördünüz. İstediğiniz köşeden başlayabilirsiniz burada. Ama yani nasıl diyeyim, eğer bu köşeden başlıyorsanız benim dediğim gibi yapmaya, bu köşeden başladıysak bu blok kattığım köşeden kapı burada olacak. Yani kapının nerede olmasını istiyorsanız ona göre siz yaparsınız, tarafını ayarlarsınız. Ben rastgele yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane boşluk burada bırakıyoruz. İki tane de boşluk burada bırakıyoruz ve ortasına katıyoruz. O yüzden zaten dokuzluk yaptırmıştım. Siz eğer on yaparsanız aynısı tutmayabilir, şekli pek iyi durmaz. Ya ama tabii isterseniz bir de şöyle yapabilirsiniz. İki duvar halinde, ama ev küçük olduğu için zaten, yani çok içi geniş olmadığı için pek de güzel durmayacaktır. Bu tarafta da arkadaşlar önce yere tamamen şey yapıyoruz. Yani bunu böyle yapmış gibi düşünün. Tamamen koyu meşe tahtası katıyoruz. Ondan sonra da tekrardan bir iki boşluk bırakıp bir tane daha tahta ekliyoruz. Buraya da az öncekinin aynısını yapıyoruz. Bu arada çok özür dilerim arkadaşlar. Bir malzemeyi unuttum. İnce cam da gerekli bize. Çok pardon. Bakalım. Her taraf oldu gördüğünüz gibi. Bunun içinse kapıyı katacağımız yerin içinse böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane boşluk bırakıyoruz, iki tane katıyoruz. Bir tane boşluk bırakıyoruz, iki tane katıyoruz. Ve tekrardan bir boşluk bırakıyoruz. Zaten oraya katmıştık. Şimdi arkadaşlar önce kapının buradan anlatacağım camları. Camları şu kenarlara katıyoruz. Buraya da kapıyı katacağız.
Arkadaşlar kapıyı dışarıdan katarsanız eviniz inanın daha güzel görünecektir, değil mi?
Evet.
Camları kattık. Zaten geri kalan da evet çok bir şey yok.
Çıkıntılı oluyor.
Camları boş olan alanlara yerleştireceğiz. Çok pardon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evin içi böyle olacak. Hemen çatıya geçelim. Çatı için ne kullanacağız? Ee, kapı kullanmayız artık. Ee, çatı için arkadaşlar merdiven kullanacağız. Normal meşe ağacı merdiveni. Oh, pardon, ters oldu.
Arkadaşlar tabii biz bunu survival'da yapmamız yarım saat sürdü.
O yüzden zaten
Size Creative'de göstereceğiz tekrardan.
çok uzun olmasın video diye.
Uzun olunca bir de yükleme yapmıyor. Bazı kısımları gidiyor.
Yani mesela bizim karşılaştığımız sorun gibi. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar önce e, koyu meşe tahtalarının en üst olduğu kısmı yapıyoruz. Ondan sonra da yani en üst dediğim en üst bloğunun kenarlarını yapıyoruz. Ondan sonra tamamen üstüne yapmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar e, sıradaki videomuzda biz size maden yarışması yapacağız. Şimdi ev yarışması yaptığımız gibi.
Arkadaşlar bu arada e, hangi ev daha çok beğendiyseniz onu da yorumlara yazmayı unutmayınız.
Ya şimdi bence seninki daha çok oy alacak gibi.
O zaman arkadaşlar madem benimki daha çok oy alacak diyorsun, şöyle bir şey yapalım. Eğer benimkini seçiyorsanız <laughs> abone olun.
<laughs>
<laughs> Yiğit Ali'ninki diyorsanız beğenin diyeceğim ama yorumlar atarsanız seviniriz.
Ya yok ya, ben evime fazladan birkaç şey daha eklemek istiyorum. Gerisini tekrar bakarsın.
Burada mı?
Hmm.
Ben burada eve hiçbir şey eklemeyeceğim. Sadece evin nasıl yapıldığını göstereceğim.
Ya evi yanlış bir hata yaptım. Şimdi tümden silmek istemiyorum.
Evet tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de ben size şu şurası da hemen bitsin. Bir şey göstermek istiyorum. Çok az kaldı gördüğünüz gibi zaten. Arkadaşlar şimdi onu böyle yaptık. Üst tarafta bir tane boşluk kalıyor. Buraya benim yaptığım ev tasarımına göre böyle kalıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bu aa bak şu anda benim aklıma yeni bir şey daha geldi arkadaşlar. Bunu isterseniz böyle yapabilirsiniz.
Ama çok kötü durduğu için ben asıl evime yapmadım. Bunu arkadaşlar böyle yapabilirsiniz.
İncir camı sen nereden buldun?
Bakar mısın bir dakika Yiğit?
Bakayım.
Şimdi hani bu böyle ya.
Evet.
Diyorum ki isteyen böyle yapabilir diyorum. Çok kötü durdu değil mi?
Hayır.
Bence çok kötü durdu. Ama böyle daha güzel oldu. Bakar mısın?
Okey.
Yarım blok katınca daha iyi oldu.
Daha iyi oldu evet. Ama kötü de olmadı.
Arkadaşlar evin şimdi asıl dekorasyonunu yapacağım. En önemli dekorasyonlarından bir tanesi. Dekor <laughs> dekorasyonlarından bir tanesi.
Bu evim daha güzel oldu ya benim.
Zaten diğer dekorasyonları göstermeyeceğim. Bir, iki, üç kat arkadaşlar. Tabi bu istediğiniz e, şey yaprak olabilir, çalı. Yaprak. Ben bilmiyorum. Aslında arkadaşlar fark ettiyseniz bu renginde görünmüyor. Rengi değişik görünüyor. Aslında renginde görünse daha güzel olur. Az sonra size ufak bir ipucu daha göstereceğim.
İpucu göstereceğim.
Evet. Niye de? Mesela şimdi böyle yaptınız diyelim.
Zaten hangi maddeden yaptığımı biliyorum.
Bunu daha güzelleştirmek için mesela saksı şeyini vermek için görünümünü görünümünü vermek için tuzak kapılarını kullanabilirsiniz.
Bak şey.
Ben evimde yapmayacağım ama size az sonra bir şey daha göstereceğim. Tuzak kapılarını bitirelim hemen. Çünkü bu eve pek güzel durabileceğini düşünmüyorum. Senin evini biraz kırmak durum, durumunda kalacağım.
Niye?
Geri şey yapacağım aynısını. Bir blok kıracağım ya.
Demek en başından beri bunu planlıyordum.
Ya da yok ya, kırmayayım. Arkadaşlar şimdi mesela nasıl diyeyim. Siz içeriden tavanına çektiniz ya. En üst tarafa bir tane boşluk bırakıp böyle kattığınız zaman tuzak kapısı da pencere şeklinde görünüyor yani. Doğru değil mi?
Evet.
İsterseniz tuzak kapısını da şöyle bir denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi olmuyor. Fakat böyle olacağı zaman gördüğünüz gibi bu böyle kalacaktır. Tabi bunu kırdığınız zaman düşüyor.
Ben bu sefer sarmaşık eklemiyorum ya.
Benim evim bitti. Senin evine bakalım.
Tamam, benimki de bitti. Bir ağacı eklemedim, o da gerek yok şu anda.
Bitti mi? Çatısına daha fazla bir şey eklemeyeceğine emin misin?
Yarım blok ekledim.
Ha bak bir de şöyle bir şey var işte.
Ben ekleyeyim.
Arkadaşlar eğer benim dediğim gibi yapmazlarsa gördüğün gibi çatılar da şey oluyor. Oransız.
İşte bir tane tahta fazladan ekledim.
Hmm.
Onun için.
Onu da göstermiş olduk ya, iyi oldu. <laughs>
Hı?
Neredesin?
Arkandayım.
Hani? Ha. Evet arkadaşlar. Tabloyu da ekledi arkadaşımız. Oyun Dünyası kanalından bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.